Evet, artık Tanzanya'dan ayrılıyoruz. Şu anda Uganda sokaklarındayız. Hmm, bayağı lezzetli ve vitaminli. Daha önce karadan ülke değiştirmemiştim. Şu anda sınırdayız. Uganda sınırına geldik. Ama burada korona yok. <laughs> Çünkü burası Tanzanya, Afrika. Şeyler e, sattılar bize. <laughs> Anlamadım ben ne oldu. Nesi bir şey bu ya? Bunlar da Tanzanya paraları. yüz on bir bin Uganda şilini aldım. Test, teste geldik şimdi. Şu an çok moralim <laughs> bozuldu. İçi muz, dışı aynı. Şöyle bir balık. Bir öf ya, kokudan duramadım biliyor musunuz otobüsün içinde. Ve ülkeye bakalım girebileceğiz mi? Herkese günaydın. Biz yine çantaları yüklendik. Evet, yola çıkmadan kahvaltı yapalım dedik. Ee, bir yumurta falan yiyelim dedik ama şu anda göl kenarındayız ve çok güzel balık yapıyorlar. Sabah on buçuk saat ve biz şimdi balık yiyeceğiz. Hmm, gerçekten güzel kokuyor bu arada. Şöyle bir balık e, gölden çıkıyor. Dumanı üstünde. Bu arada ben et yemiyorum ama e, arada bir balık yiyorum. Bu da e, bayağı uzun zamandır yediğim ilk balık olacak. Bu göle gelmişken. Aa, asante. Balığın yanında böyle suyunu getiriyorlar böyle. Çorba gibi onu da içiyorsun. Bakalım nasılmış. Tatlı su balığı belli. Hmm. Bayağı güzelmiş. Böyle sulu sulu haşlama gibi pişmiş. Bu da e, şeyi balığı pişirdikleri su. Bunu böyle içiyorum herhalde. Herhalde bu böyle içiliyor. Bilmiyorum. Hmm. Wow. Bayağı hmm, bayağı lezzetli ve vitaminli olduğu çok belli. Oh. Çok güzel. Çorbası var ya, çok güzel. İçtin mi çorbasından?
İçmedim daha.
Ay, bayıldım ben.
Bütün balığı suyunun içine doğradık ve balık çorbası yaptık böyle. Çok lezzetli bir şey oldu. Afrika'da yemek bulmak benim için çok zordu, et yemediğim için. Ve hep böyle e, sebze yemekleri çok fazla yok. Bir Lushoto da çok güzeldi sebze yemeği. Onun dışında hep böyle fasulye, pilav, işte böyle ıspanağa benzeyen bir şeyleri var. Ondan yani çok seçeneğim olmadığı için hiç böyle e, güzel bir besin alama, alamadım açıkçası. Afrika'da bulunduğum süre boyunca hep böyle hamur işleri bir şey. Şimdi bu çorba bayağı bir vitaminli oldu benim için. Sevindim. <laughs> Artık Tanzanya'dan ayrılıyoruz. Size e, buranın paralarını göstereceğim. En büyük parası bu. E, on bin Tanzanya şilini. Üzerinde fil var. E, bundan sonra beş bin kullanılıyor. beş bin Tanzanya şilini. Bunun da üstünde gergedan var. Daha sonra iki bin Tanzanya şilini kullanılıyor. Aslan var. Ve sonra da bin Tanzanya şilini. Muhtemelen bu eski başkanları. Şu anda başkanları kadın. Bir de bozuk paraları var böyle iki yüz var. Bundan bir tane de gümüş renginde beş yüz şilin var. Ee, bu da en küçük e, elli şilin. Evet. Bunlar da Tanzanya paraları. Bu kadar paraları bu arada, en büyükten küçüğe doğru. Evet, şimdi otobüsümüzün kalkacağı yere geldik. Ee, tabii on iki dediler, on iki otuz dediler. Otobüs Darüsselam'dan geliyormuş bu arada. Yani Darüsselam o kadar uzak bir yer ki. Kaç günde geliyor bu otobüs hiçbir fikrim yok. on iki otuz dediler. Saat on iki otuz hala bekliyoruz. Otobüs yok. sekiz saat bir yolculuk yapacağız. Böyle bir yerde bekliyoruz. Nurgül, tuvalet nerede?
Şey, şimdi şurada Stop Only'den düz devam ediyorsun. İçeri gir, sola dön. Restoran var. Restorantı geçeceksin, ilerleyeceksin. Sola dön. Oradan görürsün lavaboları.
Okey, uzun bir yolculuk.
Bayağı.
<laughs> Ve böyle bir kapıdan öyle bir yere gidilmesi.
Ay, enteresan.
Hadi bakalım.
Mahalle geçiyor.
Restoranı diyor, sola dön. Restoran varmış. Restoranı geç.
Sonra lavabolar burada olduğuna göre tuvalet ilerle. Tuvalet <laughs> ve tuvalet. <laughs> Bu Afrika beni... Ya diyorum ki artık şaşırmayacağım bir şeye. Bu ülkeler okey, Afrika yani. Artık şaşırmayacağım diyorum ama her seferinde tekrar şaşırıyorum. Tekrar <laughs> şaşırıyorum. Otobüsümüz sonunda geldi. Saat biri çeyrek geçiyor. on iki otuzdaki otobüs şu an geldi. Ve dediler ki daha bunlar yemek yiyecek. Pole pole bekleyin dediler. <laughs> Tamam dedik, bekleriz. Ee, böyle bir otobüsle Uganda'ya gideceğiz. Allah'a emanet. <laughs> Hey, niye bakıyorsun öyle durmuş? Şu saate kadar oturacak koltuk numaramız belli değildi. Şimdi elime böyle bir şey verdiler. Ee, I üç, I dört diye anlamadım. Bakalım. Otobüse girip bir bakacağım. Evet, böyle numaralar yazıyormuş koltuğun üstünde. Ee, bakalım şimdi. Koltuk.
Mamlaka, ubaguzi na chuki pamoja na kulinda haki ya kupiga kura.
Evet, koltuğumuz burası.
Makamu wake eh, Kamala Harris yeye
İ- İnanamıyorum yani. Şöyle bir otobüs arkadaşlar, burada nasıl gideceğiz biz? sekiz dokuz saat, yani sekiz saat diyor ama inanmıyorum ben sekiz saat olduğuna. Yani gördünüz, ben daha ne söyleyeyim ki bilemedim. Yani ve inanılmaz derecede kokuyor otobüs. Çok feci kokuyor. Ee, şununla değiştirebilir miyiz acaba ya koltuğu? Soracağım bir. Öf ya, kokudan duramadım biliyor musunuz otobüsün içinde. Anlamadım ben ne oldu. Nesi bir şey bu ya. Şu an çok moralim <laughs> bozuldu. Bu en sevdiğim şarkılardan biri.
What? I love this song.
Eh.
Evet, size afrodance klibi izleteyim. A- afrodance şarkısı klibi izleteyim.
Eh, live live kabisa. Unarekodi hapo.
Yes. Ya bayılıyorum ya bu sesleri duymaya. Her yerde karşıma çıkıyor. Bak şimdi moralim düzeldi bir anda. <laughs>
Eh? Hey.
Evet, sonunda otobüse bindik ve otobüs yola çıktı. Saat şu an iki, on iki otuz demişlerdi ve saat ikide yola çıktık. Otobüs inanılmaz kötü kokuyor. Ee, <laughs> yoruldum biraz yani hiçbir şey yapmadık ama e, yoruyor yani e, yoruyor bu <laughs> ülke birazcık yoruyor. Yani sekiz saat yolculuk diyorlar, tabii bilmiyoruz. Bakalım, hadi gidiyoruz.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Yine pencereden bir şeyler e, sattılar bize. <laughs> E, şöyle bir şey aldık. Muz bu ama muzu mangalda mı közde mi artık pişirmişler. Merak ettim tamamen tadını. E, yedik tabii biz. <laughs> Şöyle ki tadı, e, içi muz, ya közde yapmışlar herhalde. İçi muz, dışı aynı biz közde patates yaparız ya. Köz patatesin kabuğunun tadı var ya, aynı o. İçi muz, dışı köz patates. <laughs> Ancak böyle anlatabiliyorum tadını. Nurgül de yoğurt aldı. Böyle çilekli,
Sıra şey çilekli, hüptirik gibi.
hüp, hüptürük gibi böyle bir şey aldı. Ben bunu, bunu çok seviyorum. Bunu ilk defa burada gördük. Bütün Tanzanya boyunca görmedik bunu. İlk defa burada gördük ve ben memnun oldum bunu tattığıma.
İlk defa yağda kızarmamış bir şey yani. <laughs>
Bayağı sağlıklı. Yoğurt nasıl acaba?
Bakacağım. Hı? Açamadım. Nasıl açacağım ki? Nasıl olacak bu?
Nasılmış tadı?
Güzel.
Yoğurt gibi mi?
Yoğurt, şekerli yoğurt gibi. Çok şekerli değil, az şekerli. Azıcık da çilek tadı var.
İyi. Ama işte bu yeşil muzları kızartıyor. Şey yapmışlar, bundan yapmışlar. Mangalda yapıyorlarmış bu arada, gördüm. Arkadaşlar şu anda sınırdayız. Uganda sınırına geldik. Ee, Uganda'ya giriş için burada yaklaşık iki saat işlemler sürecekmiş. Ee, heyecanlandım şu anda. Hani başka bir ülkeye giriyoruz ve girebilecek miyiz, giremeyecek miyiz? Ne olacak? İşte testi var, bir şey var. Ee, bakalım ne olacak? Burası sınır, bir sürü tırlar ve e, kamyonlar var. E, yürüyerek insanlar geçiyor. Herhalde biz de şimdi inip yürüyeceğiz. Böyle takip edin dediler. Takip ediyoruz, gidiyoruz şimdi sınıra doğru. Ben biraz fazla heyecanlıyım çünkü daha önce karadan ülke değiştirmemiştim. Ve bunu ilk kez Afrika'da yapacak olmak. Hadi bakalım nasıl bir deneyim. Mutukula One Stop Border Post. Burası Mutukula. Arkadaşlar artık kamerayı kapatıyorum. Çünkü ne yapacakları, ne olduğu belli değil. Genellikle kamera istemiyorlar. Burası sınır kapısı. Bakalım geçecek miyiz, geçemeyecek miyiz? Görüşürüz. Ya Uganda'da ya yine Tanzanya'da. Evet, beni ilk defa maskeli görüyorsunuz. Sınırda olduğumuz için maske taktık ama kimse bize e, maske takın demedi aslında. Şimdi Tanzanya şilinleri vardı yanımızda. Onları Uganda şiliniyle değiştirdik.
E, yetmiş dört bin Tanzanya şilini ile yüz on bir bin Uganda şilini aldım. E, zenginleştim. <laughs> Bakalım tabii Uganda'da fiyatlar nasıl bilmiyorum. Şimdi test olmaya gidiyoruz. Elimizdeki hali hazırda olduğumuz testi kabul etmiyorlar hiçbir şekilde ve burada tekrar yeni bir test olmanız gerekiyor dediler. Ve yirmi beş dolar istiyorlar, yani seksen dokuz bin Uganda şilini ödeyip şu anda, e, P C R testi olacağız korona ve ülkeye bakalım girebileceğiz mi? Teste geldik şimdi. Böyle bir yer. Test. Yeah. <laughs> Yeah. Burada Ruganda dili kullanılıyormuş. Şimdiden öğretmeye başladı bize Ruganda dili.
You see?
Your language is Ruganda, right?
Yeah, it's Uganda.
Yes.
Right?
<laughs> Okay.
Okay, you relax.
What? Maybe. Ah.
All right. You tilt it ahead a little bit.
Evet arkadaşlar, aldık sonucu. Nerede? Negatif. Negatifiz. Girmediğimiz yer kalmadı. Onca insanla bir aradaydık ama burada korona yok. <laughs> Çünkü burası Tanzanya, Afrika. Şimdi test sonucunu aldık ve e, Immigration Office'e doğru gidiyoruz vize işlemleri için. E, umarım vizeyi kolayca halleder ve geçeriz. Bu vize ücreti elli dolar. elli doları verip girmeyi planlıyoruz. Bakalım.
Kendime ışık vereceğim çünkü çok karanlık şu an. Ee, biz sınırdan geçtik. Uganda otobüsünde devam ediyoruz. Şu anda saat gece yarısı on ikiyi geçti. Hala otobüsteyiz. Kampala'ya girdik. Ee, son durağına doğru geliyor, bilmiyorum. Daha bir saatimiz daha falan olabilir. Ee, gece on iki dışarıda İncin top oynuyor. Umarım, e, bizi hostele götürecek. Bir hostel seçtik şehirde. E, dilerim hostele götürecek bir araç bulabiliriz. Ya da, e, hostelin yakınında bir yerde ineriz. Bakalım, henüz Uganda'ya dair bir şey görmedik. Artık hostele sağ salim varmayı diliyorum. Ee, <laughs> Valla ne diyeyim bilemedim. Saat gece bir. Ee, biz bir, bir otobüs terminaline geldik. Birileri indi, birileri inmedi. Ee, bize de kimse bir şey söylemedi. Bir, e, on beş yirmi dakika sonra kalkıp sordum. Ee, ne yapıyoruz <laughs> diye. Dediler ki burası son durak. <laughs> Ve, e, bazı insanlar otobüste benz-, bekliyor, bazıları gitti falan. Sonra dedim ki siz niye bekliyorsunuz peki? Sabahı bekleyeceğiz dediler burada. Neden dedik? <laughs> Çünkü dışarısı şu anda tehlikeli, işte karanlık falan, dışarı çıkamıyoruz, yüklerimiz var. Sabahı burada otobüste bekleyeceğiz. Bu mümkünmüş. Eğer isterseniz siz de bekleyebilirsiniz dediler. Yani bize dediler ki dışarısı şu anda tehlikeli. Okey <laughs> dedik o zaman. Biz de şu anda e, otobüs burada, içinde bazı insanlar var. E, kadınlar da var. E, kadınlar özellikle dedi ki bekleyin burada sabahı, sabah olunca otelinize gidersiniz. E, biz de bekliyoruz. E, beklemeye karar verdik. Şu an gece bir, sabah altı, işte gün ağarmasını bekleyeceğiz. Sabah altı, altı buçukta ağarıyor gün.
Ah, otobüste bekleyip uyuyacağız ve sabah e, ayarladığımız hostele doğru gideceğiz. <laughs> Her seferinde diyorum ki artık şaşır, şaşırmayacağım. Afrika beni şaşırtmayacak artık. Yani daha ne olabilir ki? Ama şaşırtmaya devam ediyor. Yani gerçekten şaşırmaya devam ediyorum. Yani öyle. <laughs> Bekliyoruz, sabah görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Sabah saat yedi buçuk civarı bir şey. Şu anda <laughs> bize dediler ki gideceğiniz yere boda boda ile gidebilirsiniz. Burada da boda bodalar var. <clears throat> Kamerayı fazla uzaklaştıramıyorum çünkü buranın huyunu suyunu bilmiyorum henüz. Şu anda Uganda sokaklarındayız ve otele doğru gidiyoruz. Wow, bayağı bir trafik var. Herkes tersten geliyor ya. Böyle bir şey yok yani. Wow, bu ne trafik arkadaş. Harman çorman motorlar istediği yerden gidiyor. Bir sağdan bir soldan. <laughs> Wow, what is that? <laughs> Ne kadar çok motosikletli vardı öyle. Ee, boda boda amcamız da gülüyor benim tepkilerime. <laughs> Burası bayağı kocaman bir şehir. İlk defa e, böyle bir şehirde bulunuyorum bir buçuk ay sonra. Bayağı alışveriş merkezleri, üniversiteler, işte K F C'ler falan, böyle bayağı bayağı büyük bir şehir. Keşfetmek için sabırsızlanıyorum.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.